Evet, yirmi sekiz yaşında yaklaşık on yıldır bizimle çalışan, henüz e, işe başladığında tam on sekiz yaşında olan ve yirmi sekiz yaşında dediğim gibi e, hayatını kaybeden bir personelimizdir Birkan Öztekin. E, kendisi bizim ellerimizde büyüdü gerçekten. Çok sevilen, sayılan bir elemanımızdı. MEdi bafra ailesi mükemmel derecede baktı kendisine. Tüm hizmetlerini, her şeyini, maddi ve manevi her şeyini karşıladık. Ee, tabii yönetim kurulumuz çok güzel kararlar aldı. Bunu özellikle e, ailesine de ilettik ve çok mutlu oldu herkes. Bir kere e, Birkan'ın adını sonsuza kadar yaşatmak için yoğun bakım ünitemizin bir tanesinin adını değiştirerek Birkan Öztekin Yoğun Bakımı olarak belirledik. Bundan sonra hastalarımız hangi yoğun bakımda yattı diye sorulursa e, Birkan Öztekin'de yatıyor diyerek Birkan'ın adını her zaman anacağız. Ee, aynı zamanda yönetim kurulumuz güzel bir kararla tekrardan annesi, babası, e, eşi ve tüm çocuklarına beş yıl boyunca e, tüm sağlık hizmetlerini karşılama kararı aldı. Bunu da pazartesi günü ailesi geldiği zaman kendilerine sunacağım. Aynı zamanda üçüncü bir iyilik olarak da büyük bir maddi yardım yapıyoruz kendilerine. Helali hoş olsun, Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın. Biz gerçekten elimizden geleni yaptık ama keşke, keşke yaşasaydı.
Keşke yaşasaydı.
Yani hiçbir şey yapmasaydı, keşke yaşasaydı.
Bafra elli beş. Bizi takip edin. Haberiniz olsun.